Vücudunuz bazı sinyallerle vitamin ve mineral eksikliklerini size gösterebilir. Dudak kenarlarınızda sık sık çatlak oluşuyorsa bu çinko eksikliğine işaret edebilir. Tırnaklarınızda yukarıdan aşağıya uzanan çizgiler varsa demir, biyotin ya da çinko eksikliğiniz olabilir. Sürekli tuz tüketme isteği, sodyum seviyelerinizin düşük olduğunu gösterebilir. Ayak parmaklarınızda uyuşma hissediyorsanız B1 vitamini eksikliğiniz olabilir. Burada özellikle benfotiamin formundaki B1'e ihtiyaç duyulabilir. Vücudunuzun herhangi bir bölgesinde istemsiz kas seyirmeleri yaşıyorsanız bu genellikle magnezyum eksikliğinin işaretidir. Aslında sorun kalsiyum birikimidir ama magnezyum denge sağlar. Kollarınızın arkasında tavuk derisi gibi pütürler oluşuyorsa A vitamini eksikliğiniz olabilir. Uzun süre geçmeyen öksürük, kalsiyum yetersizliğinin habercisi olabilir. Sık sık hastalanıyorsanız, çinko ve D vitamini alımınızı arttırmanız faydalı olabilir.